Narsistik kişilik özelliği ile narsistik kişilik bozukluğu arasında fark vardır. Psikolojide narsistik eğilim bir spektrum olarak değerlendirilir. Bazı kişilerde sadece belirgin bir özellikken bazı kişilerde patolojik bir boyuta ulaşabilir. Peki narsizm tedavi edilebilir mi? Bu en çok merak edilen sorulardan birisi. Narsizmin kökleri çoğunlukla çocuklukta atılır. Görülmemek, değersiz hissetmek ya da tam tersi abartılı bir biçimde yüceltilmek. Bu yapı kolay değişmez çünkü kişi kendisini koruyan bir zırhın içinde yaşar. Eleştiriyi tehdit, empatiyi zayıflık olarak algılar. Ancak uzun süreli terapi kişinin kendisini fark etmesine, savunmalarını çözmesine yardımcı olabilir. Narsistik yapıya sahip olan biri genelde değişmeye ihtiyaç duymaz. Çünkü zaten kendi algısında kusursuzdur. Onlar için hata dışarıdadır, eleştiri haksızlıktır, sorun hep ötekindedir. Yani narsizmin tedavisi sihirli bir ilaçla değil, farkındalık, yüzleşme ve uzun bir içsel süreçle mümkündür. Değişim zordur ama mümkündür. Şayet kişi gerçekten istemeye başlarsa.